Çok sevgili YouTube biraderlerim, hepiniz hoş geldiniz. Şu an Maya'nın 3. randevusuna gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar destekleriniz için gerçekten çok teşekkür ederim. 2 aydır kadar YouTube'dayım ve ilk kez bu kadar destek, ya izlenen videolarım ilk kez bu kadar oldu. Tabii bu biraz da oyunun da yeniliği ve oyunun da samimiyetinin etkisi. Ama bilmiyorum, benden izlemeyi tercih edenler için gerçekten çok teşekkür ederim. Sofran'la olayımızı bitirmiştik. Onunla tavladık, hatta evlendik neredeyse. Maya ile daha önce Truth or Dare oynadık ikinci bölümünde. Şimdi üçüncü bölümde, üçüncü randevumuzda bakalım ne yapacak. Seçtiğiniz kullanıcı şu anda etkin değil. Cevap verdiklerinde size dönüş yapacağız. Peki. Üçüncü teklifimiz için, randevu teklifimiz için bir yanıt almışız. Bakalım ne demiş. Maya üçüncü randevuyu kabul etti. Ulan şu an ellerini ovuşturan sinek gibiyim. Tamam. Hadi bakalım. Sidikli kaldım. Gel buraya.
It's the big dinner tonight, boy.
Alttan bir şey giyiyorsun umarım. Akşama büyük bir yemek var dostum. Menüde ne var kanka?
What's on the menu, man?
Dinle bak, her şeyi planladım ama Maya ne alemde bilmiyorum.
Well, listen, I've got it all planned out, but I'm not sure what mine.
Biz her şeyi planladık.
What, you guys aren't coordinating?
Well, sort of. She said we should, I don't know, surprise each other, so we'll see.
Birbirimize sürpriz yapmalıyız. Göreceğiz bakalım. Bu arada neden 3.
Okay, true to form, I guess.
randevularda hep yemek yiyoruz? Kaç randevu gidiyor acaba?
So what are you making over there?
Çok merak ediyorum.
Okay, so I've decided to go with a paella because I'm hoping she'll dig the idea that I'm embracing the whole Spanish cuisine and everything, so.
Paella yapmaya karar verdim. Çünkü İspanyol mutfağı ve kültürünü benimsemeye çalıştığını fark etsin istiyorum. Ulan yürüyoruz ya kıza.
Yeah, so obviously, like,
Her kızın beğendiği her şeyi yapacağız. 3.
date 3 is something.
randevuların yeri başkadır. Ne ulan kaldım var ya.
No, it's nothing.
Sen adamsın.
What? Bro, if this was an in-person date, the third date, you'd have to make things escalate by now.
Bak şu an marihuana çorbası yapsaydık zaten kız düşmüştü.
Okay, well, that's off the table because obviously we're not in person.
Tamam ama durum öyle değil. Çünkü gördüğünüz üzere yüz yüze değiliz.
There's got to be a way to do it, man.
Yani şey değiliz. Face, real'de değiliz.
Listen, I'll play it by ear. I'll read the vibe, see what happens.
Ortamının havasını koklayacağım ve bakalım ne olacak.
Go well, lad. Yeah, do well.
Bunların aynısını Sofra için de söylemiştik.
Okay, listen, cool.
Saffron için de.
I'm going to go, but we'll debrief later, yeah?
Şimdi gidiyoruz. Haber veririz sana.
Yeah, give us a bell, innit? But I might not pick up.
Evet, senin de bir görüşmen olduğunu biliyoruz.
Why?
Saffron'dan dolayı bu sahneyi görmüştük.
What do you laughing? Why? What's going on?
Oh, your boy's already gone and got himself a little video date tonight, haven't I?
Neler oluyor falan filan. Bu kardeşinin de akşama bir küçük video randevusu olmasın mı?
No! Are you serious?
Ulan bir de düşünsene, aynı kızlardan birini de
Yeah.
Well, who? When?
o götürüyor böyle.
When? How? What? What?
Whoa, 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 whoa.
Anlat lan, bize de anlat.
Chill, chill, bro.
Biz sana her şeyi anlatıyoruz. Winnie her şeyi sana anlatıyor.
You know I don't like to, talk about these things.
Ben de bilmek istiyorum. Kaldım.
Listen, I'm not going to pry. I don't have any more questions.
Oha, biz her şeyi konuşuyoruz lan. Videolara kadar gösteriyoruz sana.
Yeah, man, stop getting all of my business, man.
İşime burnunu sokma dedi.
Why don't you call me this time and we'll debrief?
Tamam. Tamam, sakin ol.
All right, cool, bro. Have a good one, yeah?
Sakin ol.
Listen, I'm going to dash, but good luck. You're going to smash it. I know you will.
Bir şey demedim.
You too, bro. You too.
Bye, bye, bye.
Parmak vererek mi kapattı? Tamam. Maya ile 3. görüşmemizi geçelim arkadaşlar. Şu an yemek vakti. Bakalım ne konuşacağız. Bu arada Maya'yı hatırladığınız üzere Tom diye biri falan vardı. İçeride birileriyle ot içiyordu, mot içiyordu. Gubara vuruyordu her gün guru guru. Bakalım burada ne yapacağız.
Hey, I'm so
Oha!
Hey,
Yalnız çok güzel olmuş.
sorry being late. This is such a bad habit.
Bayağı bildiğin kendine şey yapmış.
no, listen, no, you're good. I wasn't going anywhere.
Kendine bakıp yapmış gelmiş.
Oh, and I have a surprise for you.
Makyaj falan tam dışarı çıkar gibi. Sana bir sürprizim var.
I hope you like.
Ne göstereceğiz?
Oh my god, it's paella.
Paella yapmışsın.
Yeah. <laughs> What do you think?
Oh my god. Ha, düştü kız şu an.
You did a really bad job.
Bak işte.
<laughs>
Are you serious? Oh my gosh.
Ya abi nasıl anlamasın?
It's a really cooking attempt though.
2 bölümdür kız böyle bildiğin şey takılıyor.
What have you got anyway? I'm sure this is nice.
Parti marti ot mot takılıyor. Sen gidiyorsun ne yapıyorsun?
It's a microwave chow mein.
It's a <laughs> microwave.
Ha bak bu daha mantıklı. Bir de dondurma kabına koysaydı daha iyiydi.
I'm okay. I'm quite surprised if I'm honest.
It's not good?
Oldukça şaşırdım. Ben de şaşırdım. Yok ben şaşırmadım.
No, no, no. Oh my God, it's great.
Aslında kızın karakterinden belliydi böyle bir şey olması ya.
Like I love chow mein. I should have gone for a chow mein. I don't know why I'm <laughs> sitting here with what looks like okay raw paella.
I'm sure it's not too bad.
Eminim o kadar kötü olmamıştır. Emin misin? Değilsin. Bizim buna aşk şeylerini sormamız lazım. Hayır bak bu bize bir şey açıklayacak, açıklayamıyor. Her şey yolunda mı diye soralım. Bir şeyler ters gidiyor.
Something seems wrong, Mate. Are you okay?
Evet kesinlikle bir şeyler ters gidiyor.
Oh, I'm fine. I'm fine.
Nasıl fine ya, ağlayacaksın emin misin? Zorlayalım biraz. Ulan ağlıyorsun resmen.
Let's just talk about something else.
Başka bir şeylerden konuşalım olur mu?
Okay?
But
Ama bana şimdi gidip de şey yapma.
Really?
Winnie
Maya, you can talk to me.
benimle konuşabilirsin dedim.
You know, I don't give as good a, like advice as my friend Callum, but I'm happy to be an ear for you if ever
Açıl hadi açıl. Arkadaşım kalabalık kadar iyi tavsiyeler veremem ama seve seve dinlerim. Evet.
It's fine.
Ha bak bu konuda iyi olabiliriz.
you want it.
Dinleme konusunda
Okay, you can.
Why don't people just use their brains?
tavsiye veremeyiz ama.
I don't want to talk about it, okay? Can you listen?
Konuşmak istemiyorum. İnsanlar neden beynini kullanmıyor diyor. Lan ne diyorsun sen?
Let's just eat, okay?
Sure.
Oha abarttı.
Thanks very much, Vinny.
Eating dinner over the internet.
İnternetten karşılıklı yemek yemek. Bu arada benim de beklemediğim bir tepkiydi ve
It's so weird, right?
I mean, people don't want to eat my paella anyway.
ben muhtemelen Winnie'den daha çok suratım düştü yani benim.
So. <laughs>
When lockdown is over, I'll take you to the best one in London.
Karantina bitince seni Londra'daki en iyi yerlere götüreceğim.
Yeah, this is very polite.
Bu arada biz bununla arkadaş olmayı, sevgili değil de arkadaş kalmayı daha çok tercih ederdim.
<laughs> Oh my God. But that would be a great way to graduate digital dating for sure.
Yeah, but it's not been too bad, you know.
Çünkü sevgili olunca bu ilişki kesinlikle biter.
We've gotten to like check out each other's personalities first.
Arkadaş kalırsak daha güzel şeylerimiz olurdu, anılarımız olurdu.
You don't always get that.
Agreed. Agreed. And each date definitely wanted more, which is always a great sign.
Katılıyorum ve her görüşmenin ardından daha fazlasını istiyorum ki bu her zaman iyiye işarettir.
Do you think you would continue to do video dating?
Sence de görüntülü randevulara devam eder misin? Sence görüntülü nasıl ya, hayat
What, like when things return to normal?
Yeah.
normal döndükten sonra mı?
I mean, what even is real dating anymore? I don't even know.
I know it's hard to even imagine that life, right? But <laughs> like
İsterim ya. Yani sonuçta uzak mesafede olsa bazen dışarı çıkamazsak da arada bir görüşelim ya.
I think I will, you know. It's been a good step before meeting someone. I've enjoyed that.
Sexting yaparız. Bir şeyler yaparız.
it's like a vibe check.
Olmaz mı?
Yes, exactly.
Bebeğim.
Exactly that.
So that means that
Olur bence. Bu demek oluyor ki
you'll be seeing other girls.
başka kızlarla görüşeceksin. Aa, işte bu benim ya bu tuzaklı soru bu.
Well, I mean, I think it's important for us both to be on the same page, right?
Tabii ki yalan hakkımı kullanacağım ve hayır diyeceğim.
Well, I wasn't planning to.
Pek de öyle planlamamıştım. Kesinlikle tabii ki. Şu anda görüştüğüm tek kız sensin.
You're the only girl I'm talking to at the moment.
Yalan.
Is that the truth?
Doğru mu söylüyorsun?
I mean, this app's made sure of it, so.
Yalan. Ha para vermedik, evet
Oh, right, yeah, okay.
No, I'm joking.
göstermiyor.
There are so many good reasons that I'm only talking to you, and I That continues.
Premium kullanamıyoruz. Çok pahalı lan 40 dolar.
You're quite loyal, huh?
Çarp 7 kaç yaptı?
Guilty.
Hmm.
28. Yani <laughs> dur lan 7 ile şeyi çarptım önce 4'ü.
So does that mean you want to be in like a relationship though?
280 lira.
I mean, I suppose that's what would happen if we kept speaking to each other.
Verilir mi? Verilmez. Görüşmeye devam edersek varacağımız yer orası diye düşünüyorum. Öyle değil mi? Neresi ya? Ben konuşurken kaçırdım.
I personally just feel like I don't want to use labels.
Ben şahsen bir şeyin adını koymak istemiyorum.
Not anymore.
Evet bakın bu kız da kesinlikle böyle olmalı.
I mean, we can be together and like we enjoy each other's company, but the names thing, I'm not into it.
Birlikte dost hayatı istiyorsun yani. Katıl ya. Aynı fikirde olalım. Çünkü diğer şeyi yaparsam kesinlikle gider.
I agree. I agree. And listen, I'm happy to go with the flow.
Fuck buddy olabiliriz. Dost hayatı yaşayabiliriz.
Really?
Ya da anın tadını çıkarabiliriz.
Whatever makes you most comfortable.
Ya sonuçta
Seriously.
Thank you so much.
adını koyduğunuz ilişkiler arkadaşlar biraz sıkıntı.
You know, I really was worried about how you react to that.
Çünkü adını koyuyorsun yani daha bir ayın
You were.
Yeah, some guys are like, listen, you're mine or that's it.
anasını satayım sanki evlenecekmişsin gibi tribe giriyorsun. Tadını çıkarın abi.
And I just hate that.
Bana bak ya benimsin ya başka <laughs> kara toprağın falan.
You're not property. I don't own you.
<laughs> Çok iyi. Senin sahibin değilim. Bakın bu çok doğru söz işte.
We're individuals and we hang out.
Kimse kimsenin sahibi değil.
And that's, yeah, I'm happy.
Birlikte takılırsınız, keyfini çıkarırsınız, anı yaşarsınız.
Thank you, really.
Zaten olacağı varsa bir yerlere gidecekse gider.
So, do you think that when we meet in person, the physical attraction will change things?
O zaman onu düşünürsünüz. Yüz yüze buluştuğumuzda fiziksel çekim bir şeyleri değiştirir mi?
I think it would be a massive bonus.
Kesinlikle değiştireceği şeyler var.
Right, it would be better, no?
Ama bu kafamın içinde
Yeah, it would be.
Okay, so in that case, we've had our first date.
olmayabilir. Ama kafasının içinde olabilir. İlk kez buluştuk diyelim.
How would you end it?
Vedalaşırken ne yapardın?
<sighs> How would I leave things?
Yeah.
Kesinlikle daireme gitmeyi teklif ederdim.
How would you leave it?
Bir kahve içelim mi?
How would you leave things?
Kahve mi içsek?
If I sense things are going well, then I'll probably lean in for a kiss.
Bence içelim. Eğer her şeyin yolunda gittiğini sana muhtemelen öpmek için sana doğru uzanırdım.
During the first date?
İlk buluşmada mı? Evet, ilk
Okay.
Yeah.
buluşmada.
Confident?
Özgüven tavan kesinlikle.
Would you kiss back?
Yeah, probably.
Evet, muhtemelen yapardın. Sende o potansiyel var çünkü.
Okay, then if you're lucky, I'd ask you back to mine.
Eğer işler yolunda giderse seni eve çağırırdım. Kahve içmeye.
<laughs>
What would you say to that if I asked?
Bu teklifime ne cevap verirdin?
If there was a spark and I felt safe, then yeah, I think I go with you.
Aramızda bir elektriklenme olmuşsa kendimi güvende hissediyorsam kesinlikle yapardım diyor. Kesinlikle gelirdim.
Okay, good to know.
Gel gel. Kahve içeriz, film izleriz.
Okay. Forget everything else.
Tamam, her şeyi unut hadi. Baştan başlıyoruz.
Do you want to kiss me right now?
Beni şu an öpmek istiyor musun?
As in if there was no computer screen between us?
No distance at all.
Evet, kesinlikle evet. Yani bu ilişkinin böyle olması lazım.
I mean, I'm dying to. Yeah.
Correct answer.
Bakın doğru cevap. Biliyordum ya.
Okay, <laughs> we should stop. So,
Okay, no, you started that.
Sexting ya, resmen
did I? No, I think
Yeah, no, I think you definitely did.
sexting yapıyorduk. Ne durması daha dur.
I think you know you did.
Evet, kesinlikle sen başlattın.
okay.
Evet sen başlattın. Tamam devam edelim diyor. Abi biz buna gerçekten işi götürdük ha.
So, how's your chow mein?
Birazdan yani buraya full böyle mozaik sansür atacağım.
It was good. It was good, yeah.
Erişte güzeldi.
<laughs> It's actually my favorite thing about England.
Galiba İngiltere'ye dair en çok sevdiğim şey. Ama Çin eriştesi.
It's actually Chinese <laughs> chow mein.
Çin yemeği 2.
Maya, you there?
Yes, sorry.
Maya'nın kafasında bir şey var ama çözemedim.
Sorry. My head is...
Ya eski sevgilisiyle alakalı olabilir.
I guess you noticed that I was obviously crying earlier, right?
Başında sordum sana, anlatsaydın ya.
Yeah, I mean, my ex messaged me, so...
Eski sevgilim mesaj atmıştı. Tahmin ettim. Muhtemelen öyleydi zaten.
Oh, okay. But you're still friends, right?
Hala arkadaşsınız ama değil mi?
Well, it wasn't like a friend's text, you know?
Got it, got it.
Arkadaş yazılmış bir mesaj değil. Gidip dövelim.
So where do you think your head's at?
I'm so confused because, like, what we had was something I put in my past, and I don't want to ever go back there.
Aklım o kadar karışık ki çünkü yaşadıklarımız geçmişte bırakmak istediğim şeyler. Ve bir daha asla oraya dönmek istemiyorum. Ama şu var.
But, like, it's hard to just kill the feelings, right?
Ne var? Duygularını yok edemiyorsan. Evet, kesinlikle.
We spend so much time together.
Birlikte o kadar çok vakit geçirdik ki.
I'm worried that there's a part of me that will always have love for him.
Bir yanım ona her zaman aşık kalacak diye çok endişeleniyorum. Aslında bu alışkanlık ya. Anlayış, özgüven, öfke.
Say something.
Anlayışlı olmayalım, özgüvenli olalım ki onu bize çekelim.
Okay, look, Maya, I get it.
Öyle bir şey bırakmayalım. Şimdi sinirlenirsek ters teper arkadaşlar.
You know, most of your adult life and relationship experience has been with this prick.
Anlayış gösterirsek bu içindeki duyguyu bitiremez.
He's not a prick, Vinny. He's a good guy.
I'm sure he is, but I just think that I'll be better to you in every single way.
Bizim özgüvenli olmamız lazım ki tamamen onu aklından atıp biz yerleşelim. Ondan çok daha iyi olacağıma eminim, sana söz veriyorum.
And I can promise you that.
Ama böyle sözler de verilmez.
That's cocky.
Kesinlikle böyle <laughs> sözler verilmez.
No, it's not cocky. I just, listen, I believe in myself and what I have to offer.
Daha bu kadar 3. görüşmedeyiz kardeşim. Ne söz veriyorsun? Kendime güvenim tam. O zaman dans.
So, the next step, moving off this app, I mean, what happens?
Bu uygulamadan çıkmak sonraki adım ve peki sonra ne yapacağız?
Do we get each other's numbers?
Birbirimizin internet numarasını alır mıyız?
I guess so. I mean, I need to think about what's going on in my mind.
Yani kafamda olup bitenleri
You need to do the same.
Sure. I can respect that.
senin de aynısını yapman gerek, saygı duyarım tabii ki.
Yeah, of course.
Seninle görüşmeye devam ediyorum.
Right.
I think we've got something good here.
Bence çok güzel bir şey yakaladık.
So let's see how much more there is.
Bakalım devamında bu kadar güzel olacak mı? Bu kadar güzel olmayabilir. Şarabından bir yudum aldı, bir bakış attı ve kapattı. Callum'la mı konuşuyoruz yoksa?
Oh my God, this is so much nicer than the app.
Aa,
I know. How are you? Are you all right?
nasılsın, iyi misin?
Yeah, I'm good. I'm
Sofranda olduğu gibi bunda da yatağa geçtik ve yataktan kim derdi ki ilk buluşmamız yatakta
Who knew that we'd end up in bed together after the first Tinder date?
Oh yeah, no, I did.
bitecekti, wow.
It's chow mein. Chow mein is the way to my heart.
Çin eriştesi yüzünden kalbime giden yol Çin eriştesinden geçiyor.
And
Ben de boğa burcu olduğum için yemek kalbimden geçiyor.
Yes, and the red wine. It helps me sleep, okay?
Uyumama yardımcı oluyor, tamam mı? Ne yardımcı oluyor ya, ben oraya kaçırdım.
Also, it gives me the craziest dreams.
Bir de şarap içince acayip rüyalar görüyorum.
You ever get that?
A dream I actually had recently, this is really funny.
Sana da oluyor mu?
A dream I had recently is that I met a really amazing girl and we started dating.
En son gördüğüm rüyada bir randevu uygulaması üzerinden inanılmaz bir kızla tanışıyordum ve onunla birlikte
Oh my God.
Go on, okay, tell me about a dream you had.
neyse. Artı 18'e girdiği için anlatmayacağım. Bu arada arkadaşlar bu şarap içtiği için değil, bu otu içip içip yattığı için muhtemelen garip rüyaları ondan görüyor.
I had this dream the other night that like I was like in a movie and I was like, but at the same time I was shooting the movie.
Yani halüsinasyon falan. Muhtemelen. Filmi çekiyordum da ya sanki ikisiyle aynı anda yapıyordum.
So I was like doing both at the same time. And then it was like everyone, yeah, like got, but like I.
Sonra birden herkes kestik diye bağırdı. Ama ben kesemedim çünkü bu kadar mıydı?
Kestik. Evet arkadaşlar. Maya'yı da burada tavladık. Maya'yı da bu şekilde tavladık. Maya'yı tavladık. Maya tatlı kız. Bence yorumlamam gerekirse kesinlikle tatlı kızdı. Sevgili olarak dediğim gibi en ufak şeyde bitebilecek bir ilişki. Tipi. Kesinlikle tip olarak. Ulan ben bildiğin aşk doktoruna döndüm ha. Vallahi sallıyorum. Yani bu biraz daha insanlar, çevremdeki insanlardan kaynaklı ya da gördüğüm, duyduğum şeylerden kaynaklı konuşuyorum tamamen. Bu ilişki böyle bir anda bitebilecek bir ilişki. Ama arkadaş kalırsan da efsane bir arkadaşlık, samimiyetine bağlı olarak, yakınlığına bağlı olarak efsane bir arkadaşlık kurabileceğiniz bir insan tipi. Benim görüşüm kesinlikle. O yüzden böyle insanlarla gerçekten size karşı duygular olup olmadığını hissetmiyorsanız ya da tavlayamayacaksanız kesinlikle arkadaş olun ve o şekilde güzel bir arkadaşlık ilişkiniz olsun. Söyleyebileceklerim bu kadar. Ha bir de şeyi unutmayın. Dost hayatı yaşayabilirsiniz. Dost hayatı kötü bir şey değil. Sadece anın tadını çıkarın ve akışına bırakın. Sizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Maya da cepte. Tamam. Sofranı da düşürmüştük. Maya'yı düşürmüştük. Şimdi Grace'le evlenme vakti arkadaşlar. Grace'le kesinlikle evleniyoruz artık yani bakın. Ona iki adım atayım, evlendik. Bak inanmayan izlesin. Bir sonraki bölümde veya bir sonraki oyunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.